Herkese merhaba. Ee, bugün yine sizlerle birlikteyiz. Ramazan'ın ilk haftasını devirdik çok şükür. Her şey yolunda gidiyor. Ee, size bugün kol böreği yapacağım, kıymalı. Güzel bir tarifim var. Hızlıca isterseniz malzemelerimi tanıtayım. bir kilo böreklik un var. Ee, ikiye böldüm kabım e, dar diye. Bunu takribi yirmi beş gram tuzla ve iki buçuk su bardağına tekabül ediyor. Ölçtüm. Yani mililitre olarak da beş yüz mililitre falan. beş yüz beş yüz on civarında. Bunu e, hamuru kolay. Gene buraya bir e, kendim tezgahımda yapacağım. Tuzla yoğuracağız güzel. Kıvama getireceğiz. Takribi on dakika bekleyip bezelere ayıracağız. Ondan sonra e, bir margarinim var. iki yüz elli gram kadar. Bunu oda sıcaklığına getiriyorum ben zaten. Onunla e, güzel bezeleri birleştirip yaklaşık bir buçuk saat dinlenmeye alacağız. İçimde de üç tane soğan var. Yarım kilo dana kıymam var. Biraz e, evde kuş üzümü vardı. Ben severim böreğin içinde. Onu koyacağım. Buna da karabiber, tuz koyacağız. Dilediğiniz baharatı koyabilirsiniz. O e, tamamen size kalmış. E, açmada yardımcı olacak e, biraz da zeytinyağı var benim. Normalde sıvı yağ kullanıyorlar. Ben sıvı yağını eve sokmuyorum hiçbir şekilde. Zeytinyağıyla da olur. Dilerseniz yapım aşamasında görüşelim. Malzemelerim bu kadar. Evet arkadaşlar, dilerseniz hemen yapıma geçiyorum. Unumun yarısını aldım bu tarafa. Diğer yarısını da ilave ediyorum. Bu el yordamıyla da yapılır. Benim böyle bir taktik kullanıyorum. Hemen bir havuzumu yapayım. Kenara aldım. Dediğim gibi yirmi beş gram tuzum vardı. Buradan da Çengelköy börekçisi Bülent abiye selam olsun. Ustaların ustası odur. Biz onları izleye izleye bazı şeylere kalkışıyoruz böyle kendi çapımızda. Onun söylediği bir şey var. Hamur daha kuvvetli olması için bir kilo hamura otuz grama kadar çıkartılabilir der e, tuzu. E, daha kuvvetli bir hamur olması açısından. Havayla da çok bağıntılı tabi. O durumuna göre de değişiyor. O da sıcaklığında yeterli olacaktır. Suyumu da veriyorum. Burada çok büyük bir espri yok. Bunu e, hafif hafif karıştırarak hamur haline getireceğim. Dilerseniz hamuru yoğurmaya başlayayım ben. Tekrar görüşürüz. Evet dostlar, takribi bir beş dakika yoğurdum. Gördüğünüz gibi bu hale aldı hamurum. Şimdi biz bundan üç tane kol böreği çıkartacağız büyük. Bunun için de ben e, hamurumu üçe üç parçaya böleceğim. Tartacağım eşit gramaj olsun diye. Ondan sonra da onları da kendi içlerinde Birer parçaya böleceğim. Yani toplamda altı parça olacak. O birer parçaları e, arasına sana yağı koyup margarin koyup birleştireceğiz ve dinlenmeye bırakacağız bir buçuk saat kadar. Evet dostlar. Dediğim gibi üçe böldüğüm hamurlarımı da kendi içlerinde gramajını ayarlayıp e, onları da ikiye böldüm. Şimdi böyle top haline getirip takribi bir on dakika dinlenmeye bırakacağım. Biraz elimi yağlıyorum. Ondan sonra margarinimi de üçe böldüm. üç eşit parçaya. iki yüz elli gram margarini. Onları bunların aralarına koyup bunları birleştireceğim. Ondan sonra takribi bir buçuk saat oda sıcaklığında dinlenmeye alacağım. O araya şeyi de çek bence. Kuş üzümünü, kıymayı falan. Müzik gibi.
Ben Savaşın hep dünyasından aldım. Paketini yeni açıldı ya.
Hmm.
Daha kalmadı ya.
Yeter bence. Evet arkadaşlar. Yüksek ateşte kavuruyorum suyunu salmasın kıyma ve soğan diye. Ben bir buçuk tatlı kaşığı kadar tuz verdim. Çok koymayacağım. Bir dolu dolu karabiber veriyorum. Ben baharat çok seviyorum. Şöyle yarım kimyon koyacağım. Yine bir tam dolu pul biber, acı çok seviyorum. Çok az da şöyle şu kadar kadar da yeni bahar kokusu geçsin. Normalde buna toz kırmızı biber falan da konabilir. Çok da renk alsın istemiyorum. Dediğim gibi yüksek ateşte kavuruyorum ki su saldırmadan hemen ateşten alacağım. Börek harcımızı da bu şekilde hazırlamış olduk. Evet, bu bu kadar. Evet arkadaşlar, hamurlarım bir on on beş dakikadır dinleniyordu. O arada biz kıymamızı e, kavurduk. İç harcımızı yaptık. Bunlar bu şekilde eşli olduğu için şunları şöyle bir ayırayım. Şimdi yapacağımız işlemi hemen kısaca tarif edeceğim. Elimi biraz yağlıyorum zeytinyağı ile. Şöyle bu şekilde göz kararı hamur bezemi açıyorum. Yine aynı şekilde eşit olması önemli. Birebir kapatacağız çünkü iç içe.
Evet, oda sıcaklığına getirdiğim benim margarinimi şöyle, çok gibi gelebilir ama yani bu gevrekliği, o kıyır kıyırlığı sağlayacak bu. Şöyle kenarlardan hamurumu şu şekilde kapatacağım. Şöyle el yordamıyla da biraz daha açalım. Şöyle şu şekilde kapata kapata hamurumu kenara alacağım. Dediğim gibi takribi de bir buçuk saat bu şekilde oda sıcaklığında böyle fırın kağıtı tepsime koyacağım. Bu şekilde dinlenmeye alacağız. Dilerseniz ben diğer hamurlarımı da bu şekilde yapayım. Daha sonra açarken görüşelim. Evet sevgili dostlar, hamurlarımız dinlenmedeydi. E, takribi bir buçuk saati geçti. iki saate döndük. Şimdi e, isterseniz açmaya geçeyim yavaştan. Onun için biraz tezgahımı, benim mermer tezgahım var. Bunu ben zeytinyağı kullanıyorum. Dediğim gibi sıvı yağ ile de olabilir bu. Fındık yağı olabilir. Ben sıvı yağ olarak sadece zeytinyağı kullanıyoruz evde. Tercih etmiyorum başka bir yağ. Siz ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Bu arada fırınımı da açtım. Bu yüz seksen derecede otuz dakika pişiyor. Alt üst turbo şeklinde açtım. Fırınımı da ısıtıyorum. Zaten içimi hazırlamıştım. O da soğudu. Şimdi hamurları açmaya başlıyorum. Bir tane alalım izninizle. Bismillah. Şöyle alalım. Elimizi güzel yağlayalım. Bu şekilde zaten hamur iyice yumuşadı. Oldukça ince bir hamur yapacağız. Bunu bu şekilde attıra attıra, çektire çektire yapmaya çalışacağız. Tabii biz bu işin ustası değiliz. Ustasını tanıyoruz diye iyi yapacak halimiz de yok. Valla ev tipinde de böyle çektirme yöntemi her zaman daha başarılı olur. Çektiğiniz yere yapıştırın. Bu şekilde ben biraz uğraşayım. Tam açtığım zaman tekrar çekelim. Evet arkadaşlar, hamurumuzu açtık. Böyle ay şeklinde içimizi de veriyoruz. Ben biraz bol koyuyorum evde yaptığımız için. Öncelikle bu uzun taraflardan bu şekilde attıracağız.
İçlerinde havada bırakıyoruz bu arada. Yapışmasın diye biraz daha yağlayalım elleri. Daha sonra böyle ortaya kıvırıyoruz. Daha sonra da şu. Şu şekilde şeyimiz hazır. Bunu fırına vereceğim. Hafif böyle boşluk kalması da iyidir. Çünkü piştiği zaman şişeceği için. Özetle bu şekilde. Ben diğerlerini de yaparım. Tek tek gösterelim hepsini. Evet dostlar, kendimizce açtık, şeklimizi verdik. Önceden ısıttım. yüz seksen iki yüz derecelik altı yüz turbo fırınımı açıyorum. Orta bölümüne koyuyorum. Takribi otuz dakikada tamam olacak. Gözlemleyeceğiz. Zaten yirmi yirmi beş dakikadan sonra da bakacağım. Kabarmasını, kızarma durumu tamamen kişisel. İyi kızarmış seviyorsanız bir tık daha fazla pişebilir. Bakalım iftara yetiştiriyoruz. Evet dostlar, yarım saat oldu. Ben fırınımı kapatıyorum. Bakar mısınız? Görüntü muhteşem. Bakalım tezgahımıza. O kadar güzel kokuyor ki. Bakın çıtırtılı. Harika olmuş. İftara bir on beş yirmi dakikamız var. Ben bunu bir on dakika e, dinlendireceğim arkadaşlar. Hem midemize oturmasın hem çok kaynar zaten, kendini çeksin. Keserken de bunun bir özelliği var. Bunu ters çevirip kesmemiz gerekiyor. Yani zeminden kesmemiz gerekiyor. E, o yağ şeyi dibine indiği için bu tür, bu taraftan kestiğiniz zaman alt tarafından daha sağlıklı olacaktır. Şimdiden herkese hayırlı iftarlar. Tadımda buluşalım. Evet dostlar, iftara bir dakika kaldı. Ben böreklerimi çıkarmıştım zaten. Bakar mısınız? Allah harika oldu. Bir tane hemen şöyle alalım. Bir şey söylemeye gerek yok herhalde. Ses duyuluyor.
Oradan da bir vallahi harika olmuş çıtırlığı. Vallahi ben soğur diye bekledim ama çok da soğumamış. Muhteşem görünüyor. Şöyle tabağıma alayım. Hemen kalan parçayı da keselim. Harika, pratik bir lezzet. Yapımı da çok e, aslında gözde büyütülüyor ama çok da zor değil bence. Muhteşem bir börek. Ezan da okunuyor bu arada. Herkese hayırlı iftarlar diliyorum. Müsaadenizle bununla orucumu açayım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah harika. Arkadaşlar harika bir lezzet olmuş. İçinin zenginliğini de mükemmel yaptım. Şimdiden herkese hayırlı iftarlar. Ramazanınız tekrar mübarek olsun. Beni izlemeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ha, ben bu böreği yapamam, uğraşamam diyorsanız da Çengelköy Börekçisi'ni takip alın Instagram'dan. Donuk siparişinizi verin. Pişirme tekniği üstünde de yazıyor. Harika bir lezzet. Kat be kat daha da güzelini yapıyorlar. Bülent abiye de buradan sevgiler, selamlar. Herkese iyi iftarlar. Bizi izlemeye devam edin.